Öncelikle
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Domaniç ilçesinde yapılan Haymana anma törenlerinde 2014 yılında yapılacak olan yerel seçimlerde Kütahya Belediye Başkan adaylığına Profesör Doktor Alim Işık'a onay verdiği yönde çıkan haberlere Alim Işık açıklama yaptı. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Alim Işık yaptığı açıklamada Genel Başkanım Devlet Bahçeli şahsımı teveccüh göstermesi beni memnun etti. Genel Başkanım Sayın Devlet Bahçeli bu sözü söylemesine en büyük etken Kütahya halkının teveccühü de etkili olmuştur dedi. Genel Başkanımın bizi uygun gördüğü, verdiği karara karşı çıkmak olmaz. Yapılacak olan yerel seçimlerde belediye başkan adaylığım Kütahya'ya hayırlı olur inşallah diyen Alim Işık, başta partim ve Kütahya'nın en iyi yerlere gelmesi için mücadele vereceğini ifade etti.
tabii bu törenler sırasında kamuoyunun şimdiye kadar genel merkezimize ve bizlere, teşkilatlarımıza ilettiği talepler, teveccühler doğrultusunda Sayın Genel Başkanımıza ilimizin belediye başkan adayı olarak şahsımın aday gösterilmesi yönünde gelen taleplerin değerlendirilmesi sorulmuş ve bu sorular karşılığında da Sayın Genel Başkanımız, Kütahyalı hemşerilerimiz böyle bir teveccüh gösteriyorsa biz Sayın Milletvekilimizin ilimize belediye başkanı adayı olarak gösterilmesi konusunda bu taleplere hayır diyemeyiz şeklindeki bir açıklaması olmuştur. Dolayısıyla bugün sosyal medyada ve internette yer alan haberler Sayın Genel Başkanımızın bu açıklamasına dayanarak yapılmıştır. Rabbim hayırlı ise ilimize, ülkemize, aziz milletimize, Kütahyalı hemşerilerimize hayırlar getirecekse böyle bir onurlu görevi bizlere nasip etsin diyorum. Bizlere düşen sadece bu göreve ve bu emanete, bu güvene layık olmaktır. Kütahyalı saygıdeğer hemşerilerimin bizlere göstermiş olduğu bu teveccühü ve talebi en iyi şekilde nasıl karşılarız, nasıl çalışarak bu teveccühe mazhar oluruz, bunun çabası içerisine gireceğiz. İnşallah hayırlıysa nasip olur diyorum.